24 Temmuz 2024 Çarşamba YTÜ'de Gazze duruşumuza devam ediyoruz. Gazze'ye özgürlük! Gazze'ye özgürlük! Özgür Gazze! Özgür Gazze! İnsanlık uyuma! Gazze'ye sahip çık! YTÜ uyuma! Gazze'ye sahip çık! YTÜ uyuma! Gazze'ye destek ol! Nehirden denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür Filistin! Gazze'ye selam, direnişe devam. Gazze'ye selam, direnişe devam. Çocuk katili İsrail, bebek katili İsrail, kadın katili İsrail, vicdan katili İsrail, vicdanlar susmaz, Gazze düşmez, vicdanlar susmaz, Gazze düşmez. Arkadaşlar, Gazze katliamı ve soykırımının 292. gününde 39.090 Filistinlinin katledildiği, 90.147 kişinin de yaralandığı bildirildi. Filistin hükümet kaynaklarına göre işgalci İsrail güçleri Han Yunus'a son 24 saatte yaptığı saldırılarda 89 kişi öldü, 263 kişi yaralandı, 68 kişi de kayıp. İşgalciler, işgalci İsrail ordusu dün sabahtan beri 13 evi yıktı. Sözüm ona güvenli bölgedeki 190 ev ve binayı bombaladı. Yine sözüm ona güvenli bölgedeki güvenli bölge ilan edilen kentte 100'ün üzerinde saldırı düzenledi.
Daha önce ifade ettiğimiz gibi İsrail önce güvenli koridor adını verdiği ölüm koridorlarıyla insanları güvenli bölge adını verdiği bölgelere yönlendiriyor. Sonra da bu ölüm bölgelerini bombalayarak soykırım bölgesi haline getiriyor. İnsanlık böyle alçakça bir saldırı altındadır. Bu uygulamayı şiddetle kınıyorum. İnsanlık zor bir sınavdan geçiyor. İnsanlık 7 Ekim'den bugüne bazı vicdan adacıkları, merhamet adacıkları, insaf adacıkları, aklı selim adacıkları ve kişisel inisiyatifler hariç tutulursa Gazze konusunda maalesef başarısız bir sınav vermeye devam ediyor. Hem Batı Medeniyeti Dairesi hem İslam Medeniyeti Dairesi bundan beri değildir. Şımarık İsrail Devleti'nin umursamaz katliamlarının durdurulamaması bunun bir göstergesidir. Bu duruş eksikliğini, bu duruş ezikliğini anlamaya çalışıyorum şahsi olarak. Fakat bir türlü bir yere koyamıyorum ne yazık ki. Dünyayı insafa davet ediyorum. İnsanlık uyuma, Gazze'ye sahip çık. YTÜ uyuma, Gazze'ye sahip çık. Vicdan katili İsrail, bebek katili İsrail, kadın katili İsrail. Soykırıma hayır, katliama hayır, zulme hayır. Gazze'ye selam, direnişe devam. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için, beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi selamlarım. Gazze'yi selamlarım. Gazze'nin onurlu, şerefli mücadelesini, duruşunu, direnişini selamlarım. Teşekkür ederim. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Bir şeye basmadım hocam. Rica ederim hocam. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eline sağlık.